Arkadaşlar, bugün Asaf'la birlikte oyunu bitirmeye çalışıyoruz, değil mi Asaf?
Evet. Sen ama ben çekmiyorum çünkü videoyu paylaşamıyoruz. O yüzden benim
Arkadaşlar, bizim bir videomuz vardı. Onda öldüğümüz için bir de yayınlayamadık. Biraz uğraştırdı ama yapamadık. Kodunu yapamadığımız için yapamadık.
evet e, şifresini yaptık ama kodunu yapamadık.
Arkadaşlar, hepinize özür diliyoruz. Ama kodunu da bulup yaptıracağız sizi. Değil mi Asaf?
Evet de ben niye giyemiyorum?
Arkadaşlar, küçük biraz sıkıntılarımız oluyor arasında, değil mi Asaf?
Evet. Bazen giyemiyoruz.
Biraz uzun sürüyor ya da çıkıp bir daha girmemiz gerekiyor.
Ben bir geçmişten sileyim.
Arkadaşlar, Asaf biraz uzun sürecek ama neyse.
Sen de odun aşağıya yap.
Biraz odun kazıyorum. Arkadaşlar, bizim abonemiz yirmi dört ve TikTok'ta da hesabımız var artık.
Ama TikTok'ta hesabımızı göremiyorsunuz.
Çünkü
Yani video iki, iki tane video çektik de siz göremiyorsunuz maalesef. Nasıl bunu kazanacağız bilmiyorum ben.
ama iki takipçiye bir anda ulaştık, değil mi Asaf?
Nerede?
Hani TikTok'ta belki abonelerimiz girmiş.
İki takipçi mi?
yirmi dört takipçimiz vardı ya.
Hayır. O YouTube'daydı.
Belki onlar da arkadaşlar, aranızda bizim yirmi dört abonemiz var. Duru bir diye, diye birisi varsa söylesin. Bu videoyu yayınlayamayacağız. Ama buradan özür diliyoruz. Değil mi Asaf?
Evet. Ama bu videoda bu videoda paylaşamaz, paylaşamazsak em, o Gaya'ya gidecek. Yani Yotaya yerine gidecek. Orada duracak. Bu arada ben geldim. Neredesin?
Şu anda